Deprem çantasının önemi bizim e, depremden sonra ihtiyacımız olan en gereksinimli eşyaları bulunduruyor içerisinde. Onun için çok fazla ağır bir sürü içerisine koymamamız gerekiyor. En basit, en indirgenmiş eşyalar olması gerekiyor içerisinde. Bunların en önemlisi elektrikler kesilebileceğinden dolayı içeride bir tane el feneri bulundurmamız gerekiyor ve bunu çalıştıracak yedek piller. O an e, televizyon yayını olmayabilir, elektrik kesileceğinden dolayı radyo uzaydan yayın yaptığı için e, ufak bir radyo yine aynı şekilde bunu çalıştıracak yedek piller. Düdük, etrafımızdaki kişilere o an kaos, panik olacağından dolayı e, düdükle haberleşme çok çok önemli bir şeydir. Bunun yanı sıra evde kaç kişi varsa kişisel bir deprem çantası oluşturulması gerekiyor. Bunların başında da kişi sayısınca tek kişiye iki litre en az su koyulması gerekiyor. Yüksek kalorili yiyecekler, ee, tabii ki bunlar son kullanma tarihinde her altı ayda bir bu deprem çantasının yenilenmesi gerekiyor. Unutulduğu takdirde şu şekilde yapılabilir. Yaz dönemi, kış dönemi var. Bu yaz döneminde yine aynı şekilde saatler geri ileri, ileri alındığı zamanlarda, tarihlerde bu deprem çantası da tarih bakımından değiştirilebilir. Bunun yanı sıra o an eşyaları kaldırmamız, blokeleri kaldırmamız gerekebilir. Bunların içinde en önemlisi alacağımız önlemlerin başında bir tane eldiven. Bu sadece deprem çantası içerisinde değil, yatağımızın başucunda da bulundurulması gereken eşyalardan bir tanesi. O an toz olacağı için ağzımızı kapamamak için elimizle de olsa kapatabiliriz ama en önemlisi bir tane tozluk ağzımızı kapatmak için. Ufak bir not defteri, e, çünkü o an binamızı terk ettiğimiz zaman sağımızda, solumuzda, etrafımızda e, gerekli notları, notları alınarak gelen gü-, e, güvenlik kişilerine bu notları belirterek oradaki kaosu bir şekilde aza indirmiş olabiliyoruz. E, ufak bir ilk yardım çantası. Burada kesinlikle ilk yardım eğitimi alınması gerekiyor yalnız ilk yardımı e, yapacak kişinin. Bu şekilde ufak bir ilk yardım çantası. Bunların yanı sıra uzun süreli kullandığınız ilaçlar olabilir. Bu ilaçlardan koymamız gerekebiliyor. Dediğim gibi kişisel bir çanta olduğu için. Ee, bir miktar paraya ihtiyacımız olabilir. Evin tapusu, e, gerekli diğer evraklar, deprem sigortasının bir örnekleri, bunlar tamamıyla fotokopileri olabilir. Bir miktar para yine aynı şekilde bize ihtiyacımız olabilir. E, diğer akrabalarımızın bilgilerini içeren bir fotokopi şeklinde, telefon numaraları, ulaşabileceğimiz yerler şeklinde bu gibi eşyalarla ufak bir deprem çantası, yani sırt çantası büyüklüğünde bir de önlemimizi almış oluyoruz.